Merhaba, online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. E, akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar yirmi dört otuz Nisan haftasını değerlendirmek üzere buradayız. E, efendim hemen e, ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Hemen yine şunu söylemek istiyorum. Buradaki hiçbir yorum biliyorsunuz kişiye özel değil. Eğer sizin hayatınızla ilgili daha detaylı bilgiler almak istiyorsanız, e, artık herkes biliyor gerçi bunu ama e, yine de kişiye özel yorumlar için sıfır sekiz yüz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfır arayıp bir tuşlayarak Türkiye'nin en uzman yorumcularıyla anında canlı canlı görüşebilirsiniz. Bunu söyledikten hemen sonra sitemize yeni katılan Nilgün Hanım, evet ondan bahsetmek istiyorum size özellikle. Nilgün Hanım gerçekten çok güzel tarot ve kahve falı, aynı zamanda duru görü ve telepati, astroloji, olumlama konularında destek veriyor. Kendisine de mutlaka bir merhaba deyin çünkü çok memnun kalacağınızdan eminim. Efendim hemen akrep burçlarının yirmi dört otuz Nisan haftasında neler yaşayacaklarına hemen bir göz atalım istiyorum. Evet, akrep burçlarım, e, pazartesi günü için sevgili akrepler bazı belki noktalarda işte belli bir birikimleri, belli bir artık çabaları gösterdikleri halde bazı işler işte umduğumuz gibi gelişmedi bu hafta başım diye düşünebilirler. E, fakat e, ben şunu her zaman söylüyorum. E, bu akrepler için daha çok geçerli. Özellikle pazartesi günü için. Lütfen olumlu yönlere bakalım. Çok klasik bir örnek vardır. İşte bardağın dolu tarafı, boş tarafı. Akrepler biraz boş tarafını görmemeye çalışsınlar. Özellikle pazartesi günü. E, çünkü yeni umutlarına aslında yakın olmaya başladıkları bir gün olduğunu görüyorum. Sevgili akreplerin emellerine yakın olmaya başladıklarını, olduklarını bir gün olduklarını görüyorum. Yani bir şeyler belki yavaş yavaş gelişecek ama e, ümitsizliğe kapılır. Eğer bu da böyle istediğim gibi tam dört dörtlük olmadı derseniz bu konu ne olursa olsun, aşk, ilişki, aile ne olursa olsun, bakın bir kez daha söylüyorum, olumsuzluklara kapılabilirsiniz. Pazartesi günü aman dikkat, sakın öyle bir şey yapmayın. Çünkü bu aslında sizin emellerinize istediğiniz yolda bir adım atmanızın göstergesidir. Belli bir zaman, belli bir sabır, belli bir süreç gerekiyor. O yüzden pazartesi günü ne olursa olsun olumlu düşünmeye çalışın. Salı gününe geldiğimizde bu aralar çok yoruluyor sevgili akrepler. E, çünkü çok fazla iş görünüyor akreplerin başında. E, başkalarından yardım kabul edecek kadar belki böyle aslında hiç de sevmezler. E, kendim yaparım ben, her işi ben yaparım falan diyebilirler böyle akrepler ama e, işte birilerinden belki biraz destek alabilirsiniz.
Sevgili akrepler. E, çünkü stresle ilişkili sağlık sorunlarınız olabilir. Onun için aman dikkat, sakın strese kendinizi kaptırmayın. Özellikle salı günü düzen konusunda belli noktalarda takıntılarınız, saplantılarınız olabilir. Bu konu ne olursa olsun aslında şöyle mantıklı düşündüğünüzde ya niye böyle davrandım ki ben diyebileceğiniz ya da niye böyle davranıyorum ki diyebileceğiniz bir durum olabilir salı günü hayatınızda. Ama onu o an mantık süzgecinden geçirmeden birdenbire fevri bir şekilde takıntılarınızın, saplantılarınızın peşinde olabilirsiniz ve bu da size zarar verebilir. Salı günü bu enerjiler altındayken lütfen bu söylediğimi hatırlayın. Şöyle bir durun. <sighs> Nefes alın. Olur mu sevgili akrepler? Bunun çok fazlasıyla faydasını göreceksiniz. Çarşamba gününe geldiğimizde evet, evet. E, belli bir konuda belki bazı beklediğiniz şeyler zor gelişebilir. Zaten gökyüzünde öyle bir enerji var maalesef bu aralar. E, çünkü bütün gezegenler biliyorsunuz e, retro konumundalar ve bir süredir de bu ağır enerjileri yaşıyoruz. O nedenle bir takım gelişmeler olabilir ama bu gelişmeler biraz gecikmelerle size geliyor olabilir. Planlarda bazı işte şunu şöyle yapayım diye planlarsınız ama o planlar biraz değişikliğe uğrayabilir. Yine çarşamba günü de böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Bir takım şeyleri zor elde edebilirsiniz. E, ya da işte çevrenizdeki insanlar bazı işte böyle e, şeyler söyleyerek böyle kalbinizi kırabilirler. Bu gibi konularda birazcık daha böyle e, relax olmanız gerekiyor. İlahi akışa teslim olmanız gerekebilir çarşamba günü. Çarşamba günü yine e, sorumluluklarınızla ilgili bir takım konularda gündeminizi teşkil edebilir. Perşembe gününe geldiğimizde, Perşembe günü tarafsız bir karar vermek isteyebilirsiniz. Yani işte böyle kendinizi dünyanın merkezinde eğer bazı problemleriniz varsa düşünün. İşte ve siz o merkezdeyseniz o problemin içindeyken o sorunu çözmeniz mümkün değildir. O nedenle öncelikle o problemin içinden kendinizi çekip sadece televizyonda bir dizi izliyormuş gibi duruma bir bakmanızı öneriyorum. Eğer perşembe günü böyle bir durum yaşarsanız o problemin içinden çıkıp işte başkasının hayatı gibi baktığınızda daha doğru, daha tarafsız kararlar verebilirsiniz. Belli konularda eğer bir hayal kırıklığı durumunuzda söz konusuysa bunu yaparak, yani o çekilip işte dışarıdan bakarak ve dışarıdan kararlar vererek hayatınıza dışarıdan bir gözlemci gibi hükmetmeye çalışarak doğru yolu bulabilirsiniz sevgili akrepler. Evet, e, Cuma gününe geldiğimizde Cuma günü inançlarınızı ve kararlarınızı savunmanız gerekebilir diğer insanlara karşı. Kendinizi savunmanız gerekebilir.
Bu arada tabii ki herkesle de böyle agresif bir şekilde hemen tartışmaya girmeye hazır, böyle pime çekilmiş bomba gibi olmamaya çalışın sevgili akrepler. Çünkü e, yeni tanıdığınız özellikle insanlarla e, tartışmaya girmenizi önermiyorum. Çünkü bu insanlardan zarar görebilirsiniz ya da işte çok incinebilirsiniz. İnsan uzun zamandır tanıdığı bir arkadaşı, bir dostuyla tartışmasından çok işte yeni tanıdığı insanlar onu daha fazla üzebilir. O nedenle buna da dikkat etmeniz gereken bir gün olabilir. Perşembe günü dikkat etmeniz gerekiyor sevgili akrepler. Evet, Cuma günü aslında böyle uzun zamandır istediğiniz bir şey e, kaçırmış olabilirsiniz geçmişinizde. E, diyebilirsiniz ki şey, ya keşke o fırsatı kaçırmasaydım ya da keşke onu kaçırmasaydım. Kişi de olabilir, bu bir durum da olabilir. Kaçırmasaydım dediğiniz bir şey aslında bir bakarsınız ki aa diyeceksiniz Cuma günü. E, yani cumartesi günü pardon. İyi ki o zaman o olmamış. Evet, bu enerji altında olacaksınız. Aslında bazı isteklerinizin olmamasının e, sizin için daha hayırlı olmuş olabileceğini göreceksiniz cumartesi günü sevgili akrepler. Yine geçmişinizle yüzleşeceksiniz. Cumartesi günü geçmişle ilgili bir yüzleşme durumunuz olabilir. Bu konular tekrar gündeme gelebileceği gibi geçmişte bıraktığınız bazı insanlar da gündeminize gelebilir demek oluyor bu arada. Pazar gününe geldiğimizde sevgili akrepler, Pazar günü kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Evet, o eskiden vardı ya, ben hep onu söylüyorum bu kartı gördüğümde. He-Man vardı bizim küçüklüğümüzde, böyle kılıç çekerdi, güç bende artık falan derdi. İşte onu yapacağınızı görüyorum sizin de. Kuvvetli bir iç güç hissedeceksiniz kendinizde. Bu arada önemli olan şey, bu güçlüyken egonuzu yükseltmemeye çalışın. Affedicilik ve şefkat duygularıyla, anaç bir tavırla ya da babacan bir tavırla durumlara ve insanlara karşı yaklaşırsanız saygınlığınızı yükseltebileceğiniz, aynı zamanda pazar gününe çok talihli olabileceğiniz, sezgilerinizle hareket ettiğiniz sürece şanslı olabileceğiniz bir gün olacak. Evet, bakalım sevgili akrepler bu hafta gündemlerinde neler olacak, nelerle en çok uğraşacaklar, tematik kartlarımıza bir göz atalım. Evet, bu hafta en çok irade, güç ve otorite konularıyla ilgileneceksiniz sevgili akrepler. Yine bu hafta e, bazı konular artık netleşecek hayatınızda. Artık neyin olacağı, neyin olmayacağı, uzun zamandır böyle ikilemdiyseniz bazı konularda bunların daha net olduğunu göreceksiniz. Gerçeklere ulaşacaksınız. Ve yine bu hafta güzel enerjiler altında olacaksınız. Enerjinizi uzun zamandır kaybettiğinizi düşünüyorsanız ve üzerinizde bir yorgunluk, bir böyle kırgınlık varsa bu kırgınlıkları attığınızı göreceksiniz. Arttığı maddi manevi çok büyük enerjiler, çok büyük yeniden güçlenmeler de sizinle birlikte olacak sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Bu arada Biliyorsunuz artık aşk melek kartlarınızı Instagram üzerinden paylaşıyorum. Instagram adresimiz online falcılar. Bizi oradan takip edebilirsiniz. Yine Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Günlük kart yorumlarınız için ve aşk melek kartları yorumlarınız için. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz lütfen ama lütfen abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.